Kalp dediğimiz dünya Cenâb-ı Hakk'ın tecelli ettiği mekandır. Yere göğe sığmam ama mümin kulumun kalbine sığarım. Şimdi Allah'ın kulun kalbine nazar etmesi, tecelli etmesi kulun Allah'ı davet etmesine bağlıdır. Beni zikret, ben de seni zikredeyim. Min manası budur. Ayet-i kerimede beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Dolayısıyla insan eğer Allah'la beraber olmak istiyor, o beni ansın, beni sevsin, hatta beni unutmasın diyorsa o zaman kulun bir defa onu unutmaması lazım. Onu dilinden ve kalbinden anması lazım. Onun için de bakın buna atfen Kur'an'da vezkurullâhe zikren kesîrâ. Allah'ı çok zikredin. Yani bunun adeti de yok. 1000, 10.000, 100.000. Hatta her an. Zaten kalbi manada zikir Allah'ı unutmamaktır. Her an insanın Allah'ı zikri mümkün olabilir mi? Elbette olur. Eğer kalbi insan istiğfarla, salatü selamla temizler ve tezyin eder, ondan sonra da La ilahe illallah, yani Allah'ı zikir lafızlarıyla, Allah ismi celaliyle oraya Rabbini davet eder ise onun tecellisiyle o kalp boyanır. Bu sefer kalp gözü, o boya dediğimiz şey de nurani tecellilerdir. Allah'ın tecellisidir. Hep onunla beraber olur. Yani Allah'ı hiç unutmazsınız. İşte kulluktan asıl maksat da bu hali insanın hal edinmesidir. Sürekli yaşamasıdır. Yani Allah'tan gaflet, gafil olmamak manası da budur. Şimdi bazen işte ben çok iyiyim, ben ölçüleri hep kendi kendimize koyuyoruz. Ölçümüz Allah'ı hiç unutmamaktır. Allah'la yani zaman ve mekandan münezzeh olan Allah her zaman ve her mekanda mevcut. Büyük Veli Abdülkadir Geylani o zamanın zamanı, mekanın da mekanıdır diyor. Yani her yerde her zaman var ama o varlığın öyle bir sır ile kendini gizlemesi hakikati var ki onu ortaya çıkartacak işte kalbi boyuttaki anıştır, Allah'ı zikrediştir.
Tabii bunu yapmamız lazım. Nedir bu işte? İstiğfardır, salatü selamdır, kelime-i tevhiddir, ismi celaldir. Çoğaltabilirsiniz bunu. Öğrenmek isteyen kardeşlerimiz Allah'ı zikir kitaplarını araştırıp hasreten okumalarını tavsiye ederim. Bendenizin de İslam'da Zikir adlı bir eseri var. Bunları biz burada teferruatıyla kaleme aldık. Yani bunu yapmamız lazım. Bunu hayatımıza geçirmemiz lazım. Bu güzel günde bunun yapılması bize çok şey kazandırır. Dediğim gibi başta söyledim. Zaten ömürler o kadar mahdut ki gözünü açıp kapayana kadar bir de bakıyorsun gelmiş ömrün sonu. Ana vardı gitti, baba vardı gitti, arkadaş vardı gitti. Şimdi çok samimi konuşuyorum. Benim amcalarımın çocukları vardı, benim ekranlarım. Her ikisi de, birisi benden 6 ay küçüktü, birisi 3 ay küçüktü. Allah ikisine de rahmet eylesin. Her ikisi de Allah'ın rahmetine kavuştu. Şimdi evde ben bazen sohbet ediyorum, biz fazladan yaşıyoruz diye. Emsallerimiz gitti. Efendim. O halde yani <clears throat> öyle bir insanda bir gaflet perdesi var ki sanki ölmeyeceksin. O ölmeyecek düşünce seni ihata ediyor ve onun arkasında var olan asıl ahiret gerçeğini unutuyor. Unutmamak lazım. Onu işte ibadet silahıyla açmak, tamamen ukba ile. Asıl insan, kamil insan, Allah dostu insan, ahiretle dünyayı birleştiren, kalbini ikisine köprü yapandır. O köprü yapan insan, Allah'ı da unutmayan insandır. Allah böyle olmayı nasip etsin diyorum efendim.